Ekmeleddin İhsanoğlu, C H P ve M H P liderlerinin çatı adayı, bayram arifesinde Edirne Kapı Şehitliği'ni ziyaret etti. İhsanoğlu şehitliğe geldi, ilk duasını babasının kadim arkadaşı Mehmet Akif Ersoy için etti. Şehitlik anıtında yazan İstiklal Marşı dizelerini okudu.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Akif merhum, biliyorsunuz babamın çok yakın arkadaşı. Benim babam Yozgatlı İhsan Efendi. Akif'le beraber yirmi dörtte tanışıyorlar ve beraber yolculuk yapıyorlar, Kahire'ye gidiyorlar.
İhsanoğlu okuduğu İstiklal Marşı dizeleri için Çanakkale Şehitleri şiirinden herhalde dedi.
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Bu Akif'in meşhur şiiri ve mısraları. Çanakkale şehitleri herhalde şiirinden.